11. sınıf trigonometri soru çözümü. Birinci soru, 135 derecelik açı kaç radyan olduğunu soruyoruz. Şimdi bizim bir formülümüz vardı. D bölü 180 eşittir R bölü pi. Açımız kaç? 135 derece. O zaman 135 derece D yerine 180 R bölü pi. Sadeleştirebiliriz 135'i 180'i. Kaçta sadeleşir? Ben direkt şöyle 45'te sadeleştirmeden önce daha basit örneğin 3'e sadeleştirebilirim değil mi? Her ikisini 3'e sadeleştirirsem. Bunu 3'e böldüğüm zaman karşıma 60. Bunu da 3'e böldüğüm zaman karşıma 45 derece çıkar. Değil mi? O zaman 45 bölü 360, pardon 60. Peki bunlar da neyle sadeleşebilir? Örneğin 5 çarpı 9 yazabilirim. 60'ı da 5 çarpı 12. Sadeleştirdim. 9 bölü 12. 9'u 3 çarpı 3 yazabilirim. 12'yi de 3 çarpı 4 yazabilirim. 3'ler sadeleşir. Cevabım 3 bölü 4'tür. Direkt aslında 135'i biz 45 çarpı 3 yazabiliriz. 180'i de 45 çarpı 4 yazabiliriz. 45'ler birbirini götürür. 3 bölü 4 yine karşımıza çıkar. 390 derece kaç radyandır? Aynı formülden gideceğim. D bölü 180 R bölü pi. 390 bölü 180 R bölü pi. Ha bu arada 3 bölü 4. Şunu şöyle tamamlamadık, onu söyleyeyim, özür dilerim. 3 bölü 4 eşittir R bölü pi değil mi? Pi buraya çarpı olarak geçer. O zaman 3 pi bölü 4'tür cevabımız. Onun altını çizelim. Yanlışlık oldu. R bölü pi. Sıfırlar gitti. 39 bölü 18. 39'u nasıl yazarım? 3 çarpı 13. 18'i 3 çarpı 6. Bunlar da sadeleşir. 13 bölü 6 değil mi? O da R bölü pi. Pi karşı tarafa atayım. R'yi sabit tutayım. O zaman nedir? 13 pi bölü 6 radyana tekabül ediyor. 5 pi bölü 4 radyan kaç derecedir? Aynı formülden D bölü 180 eşittir R bölü pi. Bu sefer radyan vermişiz. D bölü 180 eşittir. Radyanı ne diyeceğiz? 5 pi bölü 4 bölü pi. Burayı düzenlersek nedir bu? 5 pi bölü 4. Altında gizli bir var. Biraz geniş açıyorum. 1 bölü pi. Pi'ler birbirini götürür. Burası 5 bölü 4'tür değil mi? O zaman D bölü 180 eşittir 5 bölü 4. İçler dışlar yapmadan önce sadeleştirin, daha mantıklıdır. Örneğin 4 ile 180 sadeleştir. 184 ile böldüğün zaman burası 45 yapar. 45 ile 5'i çarparsak derece eşittir. İçler dışlar yapıyorum. 45 çarpı 5, o da 225 karşıma çıkar. Tabi bu uzun yol. Şunu da söyleyeyim. Şuraya yazayım. Pi neydi pi? Pi'miz 180'di değil mi? 180 dereceydi. Pi gördüğün yere 180 yazarsan, yani 5 çarpı 180 bölü 4 dersen kısa yol. 180'i 4'e böl 45. 5 çarpı 45, o da 225 karşımıza çıkar. 5 pi bölü 3 radyan kaç derecedir? Pardon, 7 pi bölü 3. Pi'ye direkt 180 diyorum. 183'ü sadeleştirdim. 183'e böldüm. 60. 7 çarpı 60. 7 kere 6 42. Bir de sıfırım var. 420 cevabımız. 1800'ün esas ölçüsü. Esas ölçüde sürekli 360'a bölüyorduk. 1800'ü 360'a bölelim. Kaç defa var? 5 defa var. 5 çarpı 360 0 0 5 kere 6 18 5 kere 6 30 elde var 3 5 kere 3 15 3 de elde var 18. Direkt yazabiliriz bunu. O zaman kaçtır cevap? 5 defa var. Kalan ne peki? Kalan sıfırdır değil mi? Kalan sıfırdır. O zaman esas ölçümüz ne? Sıfır. Esas ölçüyü nasıl buluyorduk hatırlayın. X eşittir alfa artı 360'ın katı, kaç tur döndüğümüze bağlı. Sayımız burada neydi? 1800'dü. 360'ı kaç defa dönüyor birim çember etrafında? 5 defa dönüyor. Kalan da buraya yazıyordu. Esas ölçü sıfırdır. 4000 esas ölçüsü. Eksi 4000'in. Eksiği görmeyin. Normal pozitif gibi düşünün. 4000'i 360'a bölelim. Kaç defa var? Bir 11 defa var aslında da isterseniz şöyle yapalım. Bir kere var buradan diyelim. Buradan 1 çarpı 360, 360 çıkardık. Burası 0. 10'dan 6 çıktı 4. 1 vermiştik. 3'ten 3 çıktı 0. Yukarıdaki 0 aşağı gitti. 40. 40'ta 360. Yine 11 defa var. 11 çarpı 360. O da ne yapar? 360'tır. Çıkardığımız zaman 10'dan 0. Pardon, 0'dan 0. 10'dan 6 4. Burası 0. Kalan ne? 40. Eğer burası pozitif olsaydı esas ölçümüz 40'tı diyecektik. Ama negatif olduğu için eksi 40 çıkıyor. Kalanı da esas ölçüyü anlatırken negatif olmaz demiştik. Ne yapıyorduk? 360'a tamamlayan kısmını alıyorduk. Yani bir diğer deyişle 360'tan çıkarıyorduk. O da ne yapıyor? 0, 320'dir esas ölçümüz. Bakın bu sefer radyan sormuşum. Radyan esas ölçüsünü radyan cinsinden istiyorum. Kalkıp buna 180 deyip dereceyi çevirip sonra 360'a bölüp kalanı aldıktan sonra onu tekrar radyana çevirmeye çalışmayın. Kısa yolumuz neydi? Paydamız kaç? 3'tü değil mi? 3'ü 2 katı 2 ile çarpıyorduk. 2 katını aldık. 6'dır. Bu sefer 59'u 6'ya bölüyorduk. 59'da 6 kaç defa var? 9 kere var. 9 kere 6 54. Kalan buradan nedir? 5. Kalan 5'ti. Paydamız 3'tü. O zaman 5 pi bölü 3 diyoruz. Paydayı buraya yazıyoruz. Bakın. Yine radyanını sormuşuz. Yine radyanını istiyoruz. Ama bu sefer eksi vermişiz. Diğer soruda yaptığımda neydi derecede? Eksiyi artı gibi düşünüyoruz. Sonradan 360'tan çıkarıyorduk. Peki radyanda 360 neydi? 2 pi'ydi değil mi? O zaman kalanı ben en son 2 pi'den çıkaracağım. Şimdi yapalım. 5 çarpı 2. 2 ile çarpıyorduk. Unutmayalım. Ne yapar? 10. O zaman ben 69'u 10'a böleyim. Kaç kere? 6. 6 çarpı 10 60. Kalan ne? 9. Şimdi dedik ki eğer <clears throat> pozitif olsaydı 9 pay kısmına yazdım. Payda zaten 5. 9 pi bölü 5 diyeceğiz. Eksili olduğu için ben bunu ne yapacağım? 2 pi'den çıkaracağım. 2 pi'den çıkaracağım. Bunun altında gizli 1 var. 2 pi de 360'tı. 5'e genişlettim. 5 kere 2 10. 10 pi eksi 9 pi, paydamız 5'ti. O da pi bölü 5 cevabımız.
Bir tane açı vermişiz. 24 derece 18 dakika 40 saniye. A'nın tümleri. Tümler neydi? Tümler 90'a tamamlanıyor. Yani A'nın 90'a tamamlayanı nedir? Örneğin 40'ın 90'a tamamlayanı nedir? 50'dir değil mi? Onu nasıl buluyorduk? 90'dan 40'ı çıkarsak 50'yi buluruz. Ya da onun 90'a tamamlayanı nedir? 90'dan 10'u çıkardığımız 80'dir. Peki biz bu sayıyı o zaman demek ki 90'dan çıkaracağız. Tümler eşittir 90 dereceye tamamlamaydı. Bunu 90'dan çıkaracağız. Şimdi 90 derece yazdığım zaman burada dakika saniye var. O zaman bunu çevirmek zorundayım. Bir dakika atıyordu bu tarafa. Bir derece atıyordu bu tarafa. 60 dakika oluyordu. O zaman 89 derece 60 dakikam var benim. Baktım burada aynı zamanda saniye var. Demek ki ben bir dakika daha atacağım buraya. O zaman 89 derece 59 dakika 60 saniye. Buradan çıkaracağım. Neyi? 24 derece 18 dakika 40 saniye çıkaracağım. Çıkaralım. 60'tan 40 çıktı 20. 9'dan 8 çıktı 1. 5'ten 1 çıktı 4 dakika. 9'dan 4 çıktı 5. 8'den 2 çıktı 6. Bir diğer soru, bu sefer bütünler neydi? Bütünler neydi? 180'e tamamlamaydı. Tabii ki verilen açıyı ben 180'den çıkaracağım. 180 dereceyi nasıl yazıyorum? Bakın dakika ve saniye olduğu için 179 derece değil mi? 60 dakikaydı. Bu tarafta da var. O zaman bir dakika daha attık. O zaman 59 dakika oldu. Değil mi? Burası 60 saniye oldu. Neydi? 25 derece 40 dakika 30 saniye. Çıkarıyorum. 30 9 1 19 dakika 5'ten 9'dan 5 çıktı 4 7'den 2 çıktı 5 154 derece. Bakın burada ne sormuşuz? P noktası birim çember üzerinde bir P noktası var. P noktası birim çember üzerinde olduğuna göre P'nin alacağı değerler neler? Şimdi P'nin alacağı değerler toplamı. Aslında bu çok basit bir soru. Toplamı sıfırdır. Direkt göstereyim neden sıfır olduğunu, sonra çözümünü alalım. Bir tane birim çember çiziyorum. Ben bir tane P noktası alıyorum. Üzerine bir P noktası aldım. P noktası 1'e 2. Demek ki şurada 1 bölü 2'dekidir kendisi. Birincisi x'tir. Unutmayın, ikincisi y'dir. Tamam. 1 bölü 2. Burası nedir? Bir pozitif sayı gelecek. Bunun bu tarafı var 1 bölü 2. Bir negatif sayı gelecek. Şurada bir yerden. Pozitifle negatif birbirine eşit olacağı için bunlar birbirini götürecek. Kalan sıfırdır. Tabii biz bunu buradan çözmeyeceğiz. Olayı biraz daha açacağız. Açalım. Neydi? Birim çemberde x kare artı y kare neye eşitti? Birim çember oldu 1'e. Hemen 1 bölü 2'nin karesi artı Y kare eşittir 1'in karesi değil mi? Bu 1 bölü 4 yapar. Öbür tarafa attık. Y kare eşittir 1 eksi 1 bölü 4. 4 eksi 1 y kare nedir buradan? Karşıma 3 eksi 4 çıkar. Y nedir burada? Karekök içinde artı eksi 3 bölü 4'tür. Değil mi? Buradan bir tanesini çıkıyor o zaman. 3 dışarı çıkamaz. Kök 3, 4 çıkar 2 artı kök 3 bölü 2. Diğeri de eksi kök 3 bölü 2 idi. Bunların toplamı ne yapar? Topladığınız zaman ikisini sıfırdır.